Akşam yedim şerbetli baklava, fazla kaçtı kuzu şiş kavurma. Keşke yeseydim bir kase salata. Ah şimdi nasıl pişmanım.
Şarkının adı Çok Yedim Şiştim Pişmanım.
Şarkımızın adı Çok Yedim Şiştim Pişmanım. Uzun yaşarım, böyle çok daha sağlıklıyım.
Amacı ise malum, obeziteye dikkat çekmek.
Üst üste birikti kilolarım. Beş beden büyüse elbisem, birkaç gün içinde saklanırım.
Erzurum'da görev yapan uzman doktor Nurhan Döner, kendi yazıp bestelediği şarkıyı böyle söyledi.
Boş boş oturmak yerine spor yapıp zinde kalırım. Az yerim uzun yaşarım, böyle çok daha sağlıklıyım.
Şarkının sözleri çok manidar.
Çok yedim şiştim pişmanım, üst üste birikti kilolarım. Beş beden büyüse elbisem, birkaç gün içinde saklanırım. Konu çok belli. Fazla yemek, ihtiyacımızdan fazlası yemek vücudumuza zarar veriyor. Bu bilimsel olarak kanıtlanmış bir durum. Dengeli ve düzenli beslenerek, spor yaparak vücudumuzu ve sağlığımızı korumalıyız.
Şarkının son sözleri ise sağlıklı yaşama vurgu yapıyor.
Sabah koştum, açıldı nefesim, kahvaltıya hazırdı bedenim, yetecek kadar yemekti niyetim, bak şimdi çok sağlıklıyım.
Doktor Nurhan Döner'in bu hareketli şarkısı ses getireceğe benziyor.
Boş boş oturmak yerine spor yapıp zinde kalırım. Az yerim uzun yaşarım, böyle çok daha sağlıklıyım.